21-24 Eylül 2022 tarihleri arasında düzenlenecek olan Süs Bitkileri, Peyzaj, Bahçecilik ve Üretim Teknolojileri Fuarı başladı. Fuar çerçevesinde bir firma tarafından yetiştirilen kaktüs bitkileri de ziyaretçilerin beğenisine sunuldu. Birçok çeşitte yetiştirilen kaktüsler ile ilki krize ve bu tür bitkilerin susuzluğa daha fazla dayanıklılığına dikkat çekildi. Fuarda dans gösterilerinde bulunan Meksikalı bir grupta ziyaretçilerin peyzaj düzenlemelerinde daha az su tüketen bitkilere dikkatini çekmeye çalıştı. Peyzaj mimarı Ayla Er Yılmaz Arıcan, küresel ısınmanın gün geçtikçe artan etkisiyle su kaynaklarının giderek azaldığını söyleyerek peyzaj düzenlemelerinde daha az su tüketimi getiren süs bitkilerine dikkat çekti.
Isınmanın gün geçtikçe artan etkisiyle biliyorsunuz su kaynakları gittikçe azalıyor. Biz bu yüzden peyzajda asil botanik olarak yüzümüzü biraz kurakçıl türlere dönmeye karar verdik. Su çünkü hem kısıtlı kullanılmalı artık hem de maliyetleri de oldukça yüksek. Standımızda da buna göre bir konsept belirledik. Ama sadece konsept yetmez dedik. İnsanların da dikkatini çekelim dedik, standımıza getirelim dedik. Böyle bir etkinlik yapmaya karar verdik. Dışından getiriyoruz. Çöl bitkilerimizde bazı türlerimiz Türkiye'de olmadığını, en azından bu boyutlarda olmadığını düşünüyoruz. Meksika'dan getirdiğimiz türlerde. Zaten bunlara göstermek istedik özellikle. Mesela ferokaktüsümüz var. Bayanın arkasında olan çok kardeşli bir tür. Zannetmiyorum burada olduğunu. Yani orada olmadığını düşünüyorum Türkiye'de başka bir yerde. Fokurea diye bir türümüz var orada yine. Kırmızı çiçek açan bir çöl bitkimiz. Diğer türlerimiz de genelde çöl bitkisi zaten, kurakçıl türler. Su tüketimi minimum olan bitkiler. Çöl bitkisi aslında bunlar. Peyzajda her sektörde kullanılır, villalarda kullanılır, otellerde kullanılır, belediyelerde kullanılır. Yani ne kadar yaygınlaşırsa hem su ekonomisi olarak hem tüketimi olarak fayda sağlayacağını düşünüyoruz. Ülkemize de dünyaya da. Sadece kaktüs değil, hani çöl bitkisi deyince sadece kaktüs akla geliyor ama binlerce çeşit çöl bitkisi var. Şimdi burada bizim standımızda daha çok yukka türleri, kaktüsün türleri, eforbia türleri, fokureyalar, agav türleri bulunmakta ama yani öyle 3, 5, 10 türle sınırlandırma şansımız yok. Her yerde kullanabilirler. Yani bunları çok sularsanız sıkıntı. Türlere göre değişir ama bunlar tuttuktan sonra çok suya ihtiyacı olan türler değil. Bu bitkiler çölden söküldükten 6 ay sonra bizim elimize geldi ve yaşıyorlar. Yani köksüz, çıplak kökle geldiler. Buraya gelme süreci, dikilme süreci, tekrar toprağa alınma süreci 6 ay. 6 ay boyunca yaşadılar.
Tatile gidiyor insanlar mesela bir hafta 15 gün.
Hiçbir sıkıntı olmaz.